Yani Ankara özeline indiğimiz zaman işte Keçiören'de, Çankaya'da, Sıhhiye'de gördüğümüz yağışlar yağmurun şiddetinden kaynaklı değil. Bu yağışların normalde bu şehirler tarafından tolere edilmesi gerekiyor. Yani daha iyi tolere edilmesi gerekiyor. Ama e, bize okulda öğretilen yağan yağışın üçte biri toprak tarafından emilir, üçte ikisi akışa, yüzey akışına geçer teorisi maalesef bizim şehirlerimizde geçerli değil. Yağan yağışların tamamı ne yazık ki yüzey akışına geçiyor. Bu sorunlardan bir tanesi, bir diğeri de bizim şehirlerimizin altyapıları bütünleşik sistem olmasından kaynaklı. Yani hem kanalizasyon sistemlerinin hem de yağmur suyu sistemlerinin aynı olması nedeniyle ne yazık ki şehirlerimizin birçoğu bu yağışları kaldıramıyor. İlk yağışlarda bütün e, suyun logarlardan taştığını çok rahatlıkla görebiliyoruz. İşte dünkü yağışlarda da aynı şekilde şelale gibi kaynayan logarlar vardı. Bunların temel sebebi bu sistemlerin bütünleşik olması. Yani sadece evsel atıklara göre planlanmış altyapılar bu tip yağışları, balkonlardan ve çatılardan gelen yağışları bir de çok hızlı sisteme girmesinden dolayı maalesef kaldıramıyor. Onun için sadece yağmurlar suçlu değil. Yani evet, şehirlerde seller daha çok meydana geliyor. Çünkü neredeyse her yağmur şehir sellerine dönüşüyor. Yani İngiltere gibi ülkelere bakıyorsunuz, yılın üç yüz günü yağışlı, sokağa çıkıyorsunuz, yerde bir tek damla su birikintisi görmüyorsunuz. Ama bizim ülkemize baktığınız zaman ne yazık ki bütün yağışlarda yollar derelere dönüyor. İşte arabalarda neredeyse kayık misali içinde kaybolup gidiyor. Ankara'da genellikle, yani geçtiğimiz olaylara bakarsanız birkaç tane e, ilçemiz var. E, onlar da topografik yapılarından kaynaklı, işte daha yüksekte olan, işte e, indisi çıktısı çok olan, yani bayırı e, inişi çıkışı çok olan Çankaya gibi, Keçiören gibi yerlerde, oralarda üst noktalara yağan yağışlar hızla akışa geçip alt kotları da etkiliyor. Bütün temel sıkıntı bu. Yani alt kotlara yağış yağmasa bile, yani herhangi bir yağış olayı meydana gelmese bile üstteki üst kotlarda meydana gelen yağışlar önüne ne gelirse taş, toprak, kum sürükleyerek aşağılara doğru aktığı için bütün sıkıntı oradan kaynaklanıyor. Yani yükseltisi farklı olan, en aşağıdaki noktasıyla en üstteki rakım arasında büyük fark olan yerleşim yerlerinde bu tip yağışlar her zaman potansiyel bir risk oluşturuyor.